Arkadaşlar selamünaleyküm. Merhaba. Ee, telefonu özellikle Reeder P on üç Blue Max olanlar için bu videoyu çekiyorum. Tabi diğer telefonları da etkili olabilir. Yaklaşık sekiz buçuk ay önce aldığım e, telefon çok şahane bir şekilde şarj oluyordu. Mesela gece on bir on iki gibi yatarken şarja takıyordum. yüzde yirmilerdeyken sabah rahat yüzde yüz oluyordu sabah yedide kalktığımda. Ama yaklaşık son bir hafta önce, bir hafta önce yüzde mesela yirmilerdeyken bir takıyordum. Sabah kalkıyorum yüzde altmış altı. Ertesi gün bir daha takıyorum yüzde elli beş gibi. Böyle yavaş şarj olma sıkıntısı çıktı. Tabii liderim de WhatsApp'tan destek hattına yazdım. İşte girmediğim site kalmadı. Üç olasılık söylüyorlardı. Bir telefonun şarj girişi, soket yeri. Bir de e, şarj cihazı şu. Bir de şu kablodan bahsediyorlardı. Yani ben hiç beklemiyordum ama sıkıntı şu, orijinal kablodan çıktı yani. Hiç aklımın ucundan geçmiyordu. Kabloyu çünkü çok güzel kullandım. Hiçbir şey yapmadım yani. Örselenmedi, bir yeri kopmadı. Ee, bilginiz olsun diye bu videoyu çekmek istedim. Yani beklemediğim bir yerden çıktı sıkıntı. Şimdi şu, şu yedek kabloyu kullandığımda gayet şahane bir şekilde şarj etmeye başladı. Yani sorun kendi orijinal kablosundaymış. Ee, sizin de bilginiz olsun yani. Yarın bir gün başınıza gelebilir.